Yeni bir videodan herkese merhaba. Ben Zeynep. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Uzun süredir video çekmiyordum biliyorsunuz. Gerçekten sizleri çok özledim. En son Nisan'da çektim ve bir aydır resmen uğraşıyorum. Bir türlü 40 dakikalık videoyu aktaramamıştım. Bugün sizlerle onu paylaştım. Şimdi ise tekrar yeni bir vlog başlatıyorum. Vlogumu başlatma sebebim memleketime gidiyorum. Ve oradan da Aybüş'ümün doğumuna katılacağım. Çok heyecanlıyım. Yani Aybüke ile küçüklükten beri hep beraberiz. O yüzden gerçekten duygularım bu sefer farklı. Bakalım nasıl olacak. Detayları elimden geldiğince sizlere aktaracağım. Şöyle bir çanta hazırladım. Ulukışla'da da annemin yanında da biraz kalabilirim. Böyle. Görüşürüz. Ben kaçar. Bu çok sevdiğim LCV'den aldığım elbisemi giydim. Rahat olması açısından. Bu arada trenle gideceğim. Bunun detayını da vermiş olayım sizlere. O yüzden de ayrıca güzel bir deneyim olacak benim için. Bu elbiseme bayılıyorum. Görüşürüz. Şöyle sandaletlerimi giydim. İçerisinde mavi var. Kombinimle gayet uyumlu fakat elbisem var renkli. Ona uygun ayakkabı almadım. Şu an aklıma o takıldı. Burada bir sürü kombin var. Götürmeyeyim diyorum. Bir iki gün kalacağım diyorum ama her seferinde dayanamıyorum. Influencer olmak bunu gerektiriyor sanırım. Şu gülün renginin güzelliğine bir bakar mısınız? Aslında elbisemin şu pembe detayıyla uyumlu ama göstermesi oldukça zor. Acaba sandaletlerimi göstermeye çalışıyorum yoksa bu çiçeği mi? Ben neden her gördüğüm çiçeği çekme gereksinimi duyuyorum bilmiyorum ama gerçekten çiçekleri, yeşilleri çok seviyorum. Hı? Evet, şimdi biletimi aldım. Yeni YouTube videomda yayında. Şu an saat 6. Tam saat 6'ya ayarlamıştım. Çok güzel yorumlar geliyor. Artık bir sonraki videom bu video olur. Yine yorumlarınızı bekliyorum. Evet, trene bindim. Şu an hareket ediyor. Her yaşamdan kesitler. Trenle uyumlu giyinmeyen de ne bileyim yani. Görüyorsunuz uyumumu.
Sizce kilo mu aldım? Yanaklarıma bir bakın. Ama çok güzel. Evet, şu an trendeyim. Biliyorsunuz trende hep bir içsel kendi kendimle konuşmaya giriyorum. Şimdi kendi memleketime gideceğim. Oradan yarın annemlerle Aybüş'ün yanına gideceğiz. Yarın Aybüş Aybars'ı Allah'ın izniyle doğuracak. Ben de yanında olmak istedim. Size kısa kısa aktaracağım. Ve tüm detayları burada göreceksiniz. Hem Aybars için hem de Aybüş için hem de benim için güzel bir anı kalmış olacak diye düşünüyorum. Bakın koyunları görebiliyor musunuz? Biraz kamufle olmuşlar ama bozkırla. Evet, şu an daha net gözüktüler. Evet, Ulukışla'ya gelmek üzereyiz. Canım memleketim.
Sayın yolcularımız, geleceğimiz istasyon Ulukışla. Geleceğimiz istasyon Ulukışla.
Duydunuz. Gidiyorum gurbeti gönlümde duya duya, Ulukışla yolundan Orta Anadolu'ya demiş Faruk Nafiz Çamlıbel. Ay komşumuzun gülleri ne kadar güzel açmış, bakar mısınız? Herkese günaydın. Bugün 10 Haziran Cuma saat 1-2 gibi Aybüş doğuma girecek ve şu an Ulukışla'dayım. Kahvaltılık bir şeyler yiyip hemen annemlerle, yengemlerle, anneannemle biz Niğde'ye gideceğiz. Bakalım, heyecanlıyım. Nasıl olur, nasıl olmaz bilmiyorum. Ben bile heyecanlıyım. O yüzden umarım çekebileceğim kareler olur. Görüşürüz. Zaten Aybüş'ün fotoğraflarını da çekeceğim. Fotoğraflarını çekerken aynı zamanda video falan da çekmeye çalışacağım. Beni zor bir gün bekliyor. Aynı zamanda heyecanlı. Teyze oluyorum yine. Görüşürüz. Nereye gidiyoruz?
Niğde'ye.
Niçin?
Doğum için.
<laughs>
Ay.
Var ya, Göbekten hastaneye doğru dönüyorsunuz ya.
He.
Dönerken hemen Migros'un önünde çıkış var kaldırım.
He.
Ben orada Migros'un önünden aradan çıkıverdim.
Biz işte şuradan da gelsek basit olurdu da.
Siz yukarıdan hastane yolu diyorsunuz.
Şimdi arkadan dedik hani gerek daha kolay olsun. Meğerse ara yolları kapatmışlar.
Ha, siz Göbekten dönüp arkaya
Evet, Aybüke'nin hazırlıkları gördüğünüz gibi her şeyi hazırlamış. Bir de şöyle üzerine yazmış. İşte kimin kuzeni? Benim kuzenim.
Ahmet bu tarafa gel.
Aybüke, ben de sana eşlik etmişim böyle elbise giyerek ama.
Aynen, iyi oldu.
Nasılsın? Nasıl hissediyorsun?
Heyecanlı ve korkulu.
Bir şey olmaz. Sen bunu da başarırsın.
İnşallah. Kendimi ifade edebilirim kızım.
Evet Aybüş, şu an bebişin son kez karnında.
Evet.
Aybars'a neler söylemek istiyorsun karnındayken?
<laughs>
<laughs> Zaten heyecanlısın ama söyle bir şeyler ya.
Ya utanıyorum.
Kavuşma istiyorsun.
Kavuşuyorum. Ya aslında evet kavuşmayı çok istiyorum ama böyle değildik <laughs> diyorum şu an.
Değil mi? Böyle de iyiydi alıştığında.
Böyle değildik yani. Seviyorum böyle de yani. <laughs> Daha mısın?
Neyse, anı kalsın bu videolarda.
Utandım, çok kötü oldu.
İlk defa seni böyle heyecanlı görüyorum hayatın boyunca.
Korkuyorum.
Ondan mı?
Korkuyorum, heyecanlıyım.
Peki nasıl sezaryen? Tüm mü?
Tüm değil, belden.
Belden. Ha, evet.
Çünkü o daha uygun gördüm. En azından göreyim o anı bileyim.
Evet. Böyle bir güzel anne işte görüyorsunuz. Hem bakımlı hem güzel. Şöyle <laughs> Evet.
Güzel duruyor mu? Şişko duruyorum.
Konverslerine
Ha, Converse'im aynen.
takım yapmış. İyi, hadi hayırlısı bakalım. Artık bir dahaki geldiğimizde yüzünü göstermeden burada popişini gösteririz. <laughs> Biz hastaneye giriş yaptık. Şu an hastanedeyiz. Aybüşgül imza işlerini falan hallediyorlar. Öyle yani odaya birkaç dokunuş yapacağız sanırım. Onları da size çekmeye çalışacağım. Aslında çok heyecanlı. Telefonu o elime nadir alabiliyorum ama yine sizleri de ihmal etmiyorum. Bebişin tatlılığına bak.
Birinde merkez yazmıyorum, birinde Niğde yazmıyorum.
Yine gülerek dedim var. Kesin böyle dedim.
Kapı süsünün güzelliği peki. Sade ve şık. Aybarsçık, bekliyoruz seni.
Şişko çıkıyorumdur oradan şuram.
Nasıl hissediyorsun?
Kötü.
Niye?
Yani güzel korkunç güzel.
Aybüke'ydi değil mi?
Evet.
Çok güzel.
Fotoğrafı ne çekiyor?
Bay bay yapalım.
Aynı şu ortada bizi bir çekiyor, ondan çıkar.
Aynen.
Evet.
Tatlış.
Tamam. Ben o ikisi de doğdu zannediyorum.
Şu oda güzelmiş yalnız.
Meraktan geliyor ama sürekli başımda.
Şeker.
Normalde hiç gel.
Niye gelmedi ki diyorum hocam.
Dolan gel bakalım.
Baktım yok ortalıkta.
Daha yeni açılmıştır ya.
Evindeki daha yeni bilme doğmadı.
Arabası yoktu aşağıda.
Ha?
Arabası yoktu aşağıda.
Onun arabası ne?
El salla.
Siyah bir şey vardı ya bir tane böyle.
Sarı mı?
Canım. Abi eğilsen azıcık. Parlak çıkıyorsun azıcık.
Telefonu al o zaman. Nerede telefon?
Ben de.
Nerede?
Al.
Hadi canım hadi.
Şöyle. Şöyle biraz eğilin. Yani duvara gelmiş oluyor.
Gidiyorum ben.
Ben namaz alırım.
Heyecanlanma.
Sıfırda da kalabilirsin. Sıfırda iyi var.
<laughs>
Bayanlar için bence. Sıfırda.
En aşağıda.
Evet.
İzin verirler misin?
Teyzem bir geçebilir misin?
Bir kat aşağı. Bir kat kalmış.
<laughs>
Bir kat kalmış.
Evet, bebiş doğdu. Aybiş henüz hala ameliyathanede. Burayı hazırladılar falan, bekliyoruz. Bakalım, size de ufak ufak çekmeye çalışacağım. Poposunu, elini falan filan. Görüşürüz.
Hindi mi?
Güzel Niğdem. Şimdi teyzemlere geçiyorum ben. Çünkü fazla refakatçi kabul etmiyorlarmış.
Siz. Hemşire hızlıca girdi ya arkasını bağlayarak. Seslenmedim ama anladım ben. Bir de bağlı.
Elbisemde kolyemin uyumuna bir bakın. Elvin'in kolyesini çaldım. Kolyeyi bana ne şartla verirsin?
İngilizce öğret bana, karşılığında da kolyeyi vereyim. Doğdu. Çok mutluyum. Duygularım. Yani çok sevinçliyim. Yarın Aybük ablam hastaneden çıkıyor. Yani
Evet, onu görmeye gideceğiz. Yarın vlog'a kaldığımız yerden devam edeceğiz.
devam ediyoruz.
Görüşürüz.
Şu an Aybüş'ün birkaç istediği poz varmış. Onu çekmeye gidiyoruz. Aybüke'ye de eşi böyle bir çiçek aldı. Bakın ne kadar güzel. Şu uğur böceğinin güzelliğine bir bakın Allah'ım. Videoyu da kapatmama da az kaldı. Size şöyle bir şu güzelliği çekeyim dedim. Elbisemle birlikte. Evet, biz çıkıyoruz.
Oğlum. Çocuğu da yıkılmış.
<laughs> Herkes biliyor niye kötü şeyler söylüyor.
Bakamıyorum.
Ben gülemiyorum.
Bir doğumun sonuna geldik arkadaşlar. Vlogu belki Aybüş'le kapatabilirim.
Buyurun. Bismillah.
Evet, Aybars'la.
Hoş geldin oğlum.
Besberi çek.
<laughs> Artık çok geç.
Anam anam anam. Benim kara kuşum.
Aybüş'ün bu balkonuna bayılıyorum.
Mesaj atıyor. Nasıl yaz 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 yoruluyor mu?
Asistanınız olayım. Herkese selam. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Aybars'ımıza bildiğiniz üzere kavuştuk. Şu an uyuyor mışıl mışıl. Aybüş de gayet iyi. Çok güzel bir vlog oldu. Gerçekten bin bir duyguyu yaşadığımız bir vlogtu. İlk defa birinin doğum gününe bu kadar yakından şahit oldum diyebilirim. Heyecan, korku, endişe, mutluluk, sevinç, hepsi bir aradaydı. Yani çok güzeldi. Umarım Aybüke için, Aybars için ve benim için çok güzel bir anı olmuş olur. Aslında oldu ama onlar için de ileride izlediğinde bence bütün bir günün, hatta bir iki günün toplama gibi bir şey olacak. Videomuzun sonuna geldik. Bugün de burada kalacağız sanırım. Ondan sonra ben Ulukuşla'ya, oradan da evime geçeceğim. Videoyu kapatıyorum. Umarım beğendiğiniz bir vlog olmuştur. Gerçekten benim çekerken çok eğlendiğim bir videoydu. Aynı zamanda manevi değeri de yüksek bir video anlayacağınız üzere. Bir önceki attığım video özlemişsiniz beni. Şu an bile 2000 izlenmeye yaklaştı. Çok teşekkür ediyorum destekleriniz için. Hepinizi öpüyorum ve bir sonraki videomda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok ama çok ama çok iyi bakın. Görüşürüz.